iki bin yirmi üç yaz sezonu artık sayılı günler kaldı ve tarihler on beş Eylül iki bin yirmi üçü gösterdiğinde yaz sezonunu artık tamamen geride bırakmış olacağız. Peki iki bin yirmi üç yaz sezonunda kaç gün kısıtlandı derseniz eğer, bugünle beraber tam yirmi üç gün denize girişler kısıtlandı. Tabi beraberinde ilk kısıtlama ne zaman geldi derseniz eğer, yirmi dokuz Haziran'da denize girişler ilk defa yasaklandı. Sonrasında ise yirmi dört Temmuz, yirmi yedi Temmuz, yirmi sekiz Temmuz, yirmi dokuz Temmuz'a yasaklar geldi. Bir sonraki yasak da değerli izleyenler beş Ağustos'taydı. Tabi Karasu Kaymakamlığı tarafından alınan bu yasakların toplamını vermiştik. Aşırı dalgalardan kaynaklı rip akıntıları oluşturduğundan boğulma vakalarının önüne geçebilmek adına işte bu kısıtlamalar geldi. Eğer on beş Eylül'e kadar yasaklar devam ederse toplamda yirmi yedi günlük bir yasak uygulanmış olacak ve bu da belki de Karasu yaz tatilinin tarihinde ilk defa bir sezonda neredeyse bir ay tamamen yasaklanmış olacak. Tabi listeyi haberlerimizin içerisinde sizlerle paylaşacağız ama isterseniz gelin Karadeniz'in işte coştuğu zaman durdurak bilmeyen o görüntülerle sizlere baş başa bırakalım.